Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Amerika'dan Türkiye'nin Afganistan hamlesine büyük destek geldi. Amerika Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Washington yönetiminin Türkiye'nin Kabil Havaalanı'nın güvenliğini sağlamak konusundaki girişiminden son derece memnun olduğunu söyledi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price bir soru üzerine Kabil Havalimanı'nın Amerika ve uluslararası diplomasi açısından son derece önemli bir yer olduğunu söyledi. Price, Kabil Havalimanı bir havalimanı olmanın ötesinde öneme sahip. Onun önemi ticari taşımacılığın ya da hava taşımacılığının ötesinde. Kabil'de güvenli bir havalimanının olması bizim açımızdan bölgede diplomatik olarak da bulunmanın önemli bir noktası. Dolayısıyla bu havalimanının güvenli bir şekilde işlevini sürdürmesi bizim açımızdan son derece önemli dedi. Amerikan yönetiminin Türkiye'nin Kabil Havalimanı'nın güvenliğini sağlamak konusundaki girişiminden son derece memnun olduğunu belirten sözcü, bu konuda Türkiye ve Amerika arasındaki temasların sürdüğünü kaydetti. Price, bu noktada Türk ortaklarımızın burayı korumak konusunda istekli olmalarından son derece memnunuz. Bu konu Türk müttefiklerimizle en üst düzeyde konuşulan bir konu. Başkan Biden bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'la konuştu. Dışişleri Bakanlığımız bunu çeşitli seviyelerde görüştü. Savunma Bakanlığımız da bu konuda görüşmeleri sürdürüyor ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.